Korse konusu çok tartışılan bir konu. Belki çok kısaca bundan bahsetmekte yarar var. Büyümekte olan çocuklara korse tedavisi veriyoruz. Buna karşılık bir iki şey söyleyeyim. Bir tanesi, büyümesi bitmiş olan kişilere korse tedavisi vermenin aşağı yukarı hiçbir anlamı yok. Bu genellikle nispeten sıklıkla rastladığımız bir şeydir. Hani otuz yaşındaki kişilere korse e, öneren hekimlerimiz ya da fizyoterapistlerimiz var ne yazık ki. Bunun herhangi bir gerçek anlamda tıbbi bir e, değeri yok. İkincisi, normal gerçekten değerli olduğu zaman korse kullandığımız zaman dahi e, bu çocukların hasta bu hasta grubunun korseye cevap verme oranı aşağı yukarı yüzde otuzdur. Onun için korseye çok gönül koymayız. Size korse veririz ve yüzde yüz ameliyata gitmenizi engelleriz e, gibi bir e, taahhütte hiçbir zaman e, bulunmayı istemeyiz. Çünkü bu <clears throat> doğru bir e, taahhüt değil. E, bu çocukların bir kısmı gerçekten korse verip ameliyata gitmiyorlar ama bir kısmının da e, ameliyata gitmesi gerekiyor. Onun için e, korse işimize yararsa iyi bir şeydir ama korse işimize yaramayabilir. Korse dışında bir şey yapabilir miyiz? E, gene çok neredeyse fetiş haline getirilen bir hani yüzelim spor yapalım e, grubu var. E, açıkçası yüzme iyidir, spor yapmak da iyidir. E, ikisinin de ne sporu yaparsanız yapın. Yani yüzme yapın, boks yapın, futbol oynayın, pilatese gidin. E, skolyozunuzun ilerlemesiyle ya da çocuğunuzun skolyozunun ilerlemesiyle e, aşağı yukarı hiçbir ilişkisi yok. Yani çocuğunuzu her gün sekiz saat e, havuzda yüzdürseniz e, sonuçta onun skolyozu ilerleyecekse ilerler. Onun için bunu da bir stres unsuru ya da sporu bir reçete e, haline e, getirmemeyi özellikle e, istiyorum e, açıkçası.